Şimdi e, bu gündemde şu, e, bir parti kapatma davası var. Ondan sonra bir de Boğaziçi eylemleri var. Hı hı. E, parti kapatma ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunu şundan dolayı soruyorum. Şimdi zamanında işte Özal'lı yıllarda e, dediler ki daha da işte savaşmayın, gelin burada o şeyde şehirde siyaset yapın dediler. Şimdi bunlar da geldiler. Şimdi şehirde siyaset yapıyorlar. Şimdi diyorlar ki bunları kapatın, bunlar siyaset yapmasın. Şimdi parti kapatmalar çözüm müdür? Çünkü daha önce altı yedi tane kapatıldı. sekizinci açtılar. Bunu kapatacaksın, dokuzuncuyu açacaklar. Bu bir çözüm müdür? İkincisi Boğaziçi eylemleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle bir soru sorayım. Ee, cinayet işlendiğinde katili hapse atarız değil mi?
Doğru.
Doğru. Peki bu katili hapse atmamız bir çözüm oluyor mu? Yani diğer cinayetleri engelliyor mu? Hayır.
Yok, hayır. Hı hı.
O zaman ceza verirken e, bu çözümdür diye bir soru sormak yanlıştır.
Hı hı.
E, siyasi parti kapatmak e, kolay bir iş değildir.
Hı hı.
Peki kapattığınız zaman terör durur mu? Çöz, aslında onu soruyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Çözümden kastınız o.
Evet, evet.
Hayır, terör durmaz.
Hı hı.
Ama siyasi parti e, açıkken de terör durmuyor.
Evet, o da doğru. Zaten en büyük problem de orada kaynaklı.
Ama siz ama siz bir yasa çıkartıyorsunuz e, ve o yasayı uygulamak zorundasınız.
Doğru.
Devletler çıkardığı yasaları uygularlar. Şimdi H D P'den bahsediyoruz. H D P yasalara uygularsak parti olarak açık kalabilir mi? Hayır, kalamaz.
Hı.
Çünkü terör örgütüyle iç içe geçmiş durumda.
Doğru.
Devlet sonuna kadar sonuna kadar çıkardığı kanunları uygulamalı ve yıldırmalıdır. Neyi?
Hı.
Terörle işbirliği yapan partiyi yıldırmalıdır.
Hı hı.
Terörle işbirliği yapanları yıldırmalıdır ve terörü terörize ederek yıldırmalıdır.
Peki onlar da şahsi olarak bununla bağlantıları olanları ayıklayıp da onları cezalandırmak daha mantıklı olabilir mi?
Ben parti kapatılmanın eğer kurumsal yapısıyla bu işin içindeyse ki kurumsal yapısıyla bu işin içinde kapatılması gerektiğini düşünüyorum H D P'nin.
Hı hı. Anladım.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylara gelince öğrenciler haklıdır. Büyük bir direnç gösteriyorlar. Ama Boğaziçi olaylarının arkasında Boğaziçi'ndeki arazilerin rant kavgası vardır.
Evet hocam.
Tamam?
O da çıktı daha sonra.
Bu rant kavgası vardır. Ee, Biz bu e, şeyin e, kavgada e, gerçek boyutunu görmeden doğru olarak değerlendirmemiz mümkün e, değil. Mesela Boğaziçi Üniversitesi de değil. Mesela Türkiye'deki bütün üniversiteler kardeşim.
Hı hı. E, hocam peki böyle bir sistemden akademik bir e, süreç e, çıkar mı?
Hayır, çıkmıyor zaten. Onun için bilimin çöküşünü yaşıyoruz Türkiye'de.